Depremde çok büyük bir yara aldık. İnsanlarımız çok üzgündü. Hepimiz üzgündük ve o şartlarda bizim spor müsabakalara devam etme şansımız yoktu. Hem Hatayspor olsun hem diğer branşlardaki Süper Lig'deki liglerden çekildik. Ama önümüzdeki yıl aynı şekilde bıraktığımız yerden devam edeceğiz. Yani 2023-2024 sezonunda Atakaş Hatayspor'umuz ve diğer branşlarımız ligde olacaklar. Ve onun hazırlığını da şu anda iki yönetici arkadaşımız ve hocamız yapmaktalar. İnşallah onların spor müsabakalarına, karşılaşmalara başlaması da şehrimiz adına büyük bir moral motivasyon kaynağı olacaktır. Bu nedenle biz önümüzdeki yıldan itibaren tekrar liglerde Hatay'daki spor takımlarımızın boy göstermesini istiyoruz. Normalleşmemize, moral motivasyonumuza büyük katkılar olacağını düşündüğümüz için. Bizde sözleşmesi devam eden futbolcularımız geri dönecekler ama sözleşmesi yarım sezonluk kalan futbolcularımızın büyük bir kısmıyla yollarımızı ayıracağız veya bizimle çalışmak isteyen futbolcularımız, biz de onlarla çalışmak istiyorsak devam etmek isteriz. Ama şu anda hem iki tane yönetici arkadaşımız hem Volkan hocamız önümüzdeki yılın planlamasını yapıyorlar. Oturup biraz daha yaralarımızı sardıktan sonra bu kardeşlerimizle konuşacağız ve önümüzdeki yılın Hatayspor'unu oluşturacağız. O taraftarlar bile Hatay'da Volkan Hoca'yı sevdi. Gerçekten de biz hepimiz onu sevdik ve gerçek bir Hataylı gibi Atakaş Hatayspor'a sahip çıkıyor ve bizim o talihsizliği yaşadığımız günlerde de Hatay'a destek çığlığı atan, ağlayarak Hatay'a sahip çıkın diye ifade eden Volkan Hoca'yı hepimiz seviyoruz ve onu sadece bir teknik direktör olarak değil, bir Hatay sevdalısı ve bir kardeşimiz olarak bağrımıza basıyoruz. İnşallah uzun yıllar Atakaş Hatayspor'umuza hizmet eder ama buradan da ya milli takıma ya da çok büyük bir takıma gidip orada antrenörlük hayatına devam eder. Gerçekten de Atsu içimizdeki en buruk acı. Çünkü hep yedek kalıyordu. İlk oynadığı maçta geri sakatlanmıştı. Müzmin bir sakatlığı vardı ve hazır olduğunu ifade ettiğinde de hoca onu oynatmak istedi. Maçtan bir gün önce bırakın gideyim demiş. Ama hoca sana bu maçta ihtiyacım var derken işte maçın son periyodunda onu geçirdi ve uzatmada da o müthiş frikikiyle gol atınca Atsu aslında o akşam saat 11 uçağıyla İstanbul'a ve yurt dışına gitmek için bilet almış. Ama maçtan sonraki o stat'taki sevinç çığlıkları, Volkan Hoca'nın onu Sevinçle kucaklaması, arkadaşların ona çok büyük sevgi gösterisinde bulunması onu gerçek bir Hataysporlu yapmış. O gece gitmekten vazgeçmiş. İstanbul olursa İstanbul, olmazsa Ankara gibi bir yerde biz takımı konuşlandıracağız. Antrenmanlarını orada yapacaklar. Ama iç saha maçlarımızı Hatay'da yaptırmak istiyorum. Çünkü Hataylı insanlarımızın Atakaş Hatayspor'a ihtiyaçları var. En ihtiyaçlı günde biz takımımızı şehrimizde görmek istiyoruz.